yirmi üç Nisan Çarşamba günü itibarıyla Bitcoin doksan üç bin dolar seviyelerinde işlem görüyor. Pazartesi sabahından itibaren gördüğümüz yükseliş hareketinin bugün de güçlü şekilde devam ettiğini görüyoruz. doksan dört bin yedi yüz dolara kadar da gün içinde Bitcoin'in çıktığını görüyoruz. Şimdi tabii ki özellikle Atatürk'ün bizlere armağan ettiği ve dünyada ilk olan, hatta tek olan yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı, tüm çocuklarımızın bayramını da kutluyorum. Ee, ve ayrıca İstanbul'da olanlara da, depremden ötürü benim gibi İstanbul'da olanlara da tekrardan geçmiş olsun diliyorum. Deprem bu dünyanın bir gerçeği. Hepimizin e, bildiği bir e, doğal afet ve baktığımızda aslında hiçbirimiz depremden korkmuyoruz. Korktuğumuz şey eksik yapılan, kaçak yapılan, e, bir yerlerinden tırtıklanan binalar. Bundan korkuyoruz. Yani işini düzgün yapmayan insanlar, rantçılar, rüşvet yiyenler, yolsuzlaşmış, beyni artık çürümüş, para için her şeyi yapabilecek olan insanlar. Bunlardan korktuğumuz için aslında depremden korkuyoruz. Demek istediğim şu, Bolu'daki o felaket yangından, çok kötü moralimizi bozan yangından sonra da benzer bir açıklamayı yapmıştım. Benzer bir yorumu yapmıştım daha doğrusu. Parayı düzelttiğiniz zaman, para düzeldiği zaman bu tür konularda ortadan kalkmış oluyor. Para sağlam olursa rant, çürümüşlük, yolsuzluk, rüşvet, bunların hepsi hayatımızdan çıkmış oluyor. Çünkü zaten istediğiniz gibi basamadığınız parayla istediğiniz rüşvetleri, istediğiniz rant paralarını dağıtamıyorsunuz ve para öyle herkese dağıtılamayacak kadar değerli bir varlık haline geliyor. Bu da dünyadaki aslında e, rüşvetin, yolsuzluğun bitimini, bitişini zorunlu hale getiriyor. Çünkü kimse o e, riske girmek istemiyor. Tabii ki cezalar da bununla birlikte daha caydırıcı oluyor. Bunlar çok önemli şeyler. Bu kamu spotu gibi gelebilir. Birçoğunuz ya bırak bu işleri diyebilir ama işte bugünkü depremi yaşayınca da canımızın ne kadar tatlı olduğunu, ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlamış oluyoruz. Yoksa Allah Japonları bizden daha mı çok seviyor da onlara yedi, sekiz, dokuzluk depremleri verip bir kişi bile ölmezken biz de dört, beş, altılık depremlerde veya iki sene önceki işte Kahramanmaraş Hatay depremlerinde de gördük. Binlerce kişi ölebiliyor. Dolayısıyla bu anlamda paranın sağlam olması, paranın çürümüşlüğe karşı sağlam durabilmesi en önemli konu diye düşünüyorum. Sen önlemini alacaksın. Tabii ki gerisini de Allah'a bırakacağız. Şimdi Tabii ki böyle bir uzun girizgah yapmak durumunda kaldım. Yine aslında bu bahsettiklerimin hepsi Bitcoin'e, biraz daha altına geliyor ama o konuları e, konuştuk zaten. Hep de konuşuyoruz. Şimdi çok yoğun bir gün. Notlarımı aldım. Hemen yavaş yavaş başlayalım. Bitcoin dün doksan bir bin dolar civarındaydı. Bugün doksan dört bin yedi yüz dolara kadar çıktı ve bu yükseliş hareketini tetikleyen unsurlardan bir tanesi de kurumsal alımlar oldu. Amerika'daki Bitcoin E T F'leri on yedi Ocak'tan bu yana ilk kez, yani iki buçuk aylık, yaklaşık iki buçuk aylık süre sonra ilk kez bir milyar dolara yakın bir yatırım, net yatırım aldılar. Dün, dünkü işlem gününde Bitcoin E T F'leri ve sadece Amerika'daki Bitcoin E T F'leri dokuz yüz otuz milyon dolardan fazla net yatırım aldı. Zaten Şubat ve Mart ayları, hatta Nisan ayının başı itibarıyla da çok sert düşüşler görmüştük. Bu dokuz yüz otuz altı milyon dolarlık yatırımın da çok net şekilde dün gelmesi demek ki genel piyasada bir yükseliş beklentisi olduğuna dair de bir gösterge diye düşünüyorum. Bu yani bir gün önce de zaten üç yüz küsür milyon dolarlık bir net yatırım gelmişti E T F'lere. Yani iki gün pazartesi ve salının toplamı net bir nokta iki milyar doları da aşmış durumda Bitcoin E T F yatırımlarında. Bu çok önemli. Bitcoin E T F'lerine genelde bu tür yüksek seviyede yatırımlar geldiği zaman o yükseliş hareketinin de altının genelde dolu olduğunu görüyoruz. Çünkü şu an için en azından Bitcoin E T F'lerine, kripto E T F'lerine dünyada yatırım yapan grup aslında kurumsal şirketler. Bunu da belirtelim. Bireyler, e, bireysel yatırımcılar henüz o topa girmiyorlar. Dün I M F'den, yani Uluslararası Para Fonu'ndan, I M F'ten çok çok önemli bir, e, değerlendirme raporu, değerlendirme yazısı açıklandı ve dünyada var olan seksen yıllık ekonomik sistemin yavaş yavaş sona erdiği belirtildi. I M F'nin uzun açıklamasından bazı notlar aldım. Hemen önemli başlıkları zaman kaybetmeden sizlere aktarmak istiyorum. seksen yıldır geçerli olan ekonomik sistem değişiyor diyor I M F. Mevcut kuralların sorgulanmasının yanında yeni kurallar da hala yaratılmadı. Tarife adımları büyük buhran dönemini aşmış durumda. Amerika'nın tabii ki tarife adımlarından ve yine Amerika'daki bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında yaşanan büyük buhrandan bahsediliyor. Tarifeler çarpan etkisi yaratıyor. Özellikle Avrupa savunma harcamalarını sınırlı bir borçlanmayla yapmalı diyor I M F ve son olarak da önemli başlıkta dijital altyapı yatırımı mutlaka yapılmalı diyor Uluslararası Para Fonu I M F. Gerçekten Bitcoin'e karşı olan, kripto paralara karşı olan I M F'den seksen yıllık para ekonomi sistemi değişiyor diye bir rapor yayımlanması da çok ama çok önemli diye düşünüyorum. Her zaman söylerim. Bitcoin'i sevdikleri için almayacaklar. Bitcoin'i sevdikleri ya da sevmedikleri için kabul et-, etmeyecekler. Zorunda kaldıkları için Bitcoin'e geçmek zorunda kalacaklar ve I M F'nin bu raporuyla ilgili benim görüşüm önümüzdeki dönemde de Bitcoin ve altına dayalı paraların ortaya çıkacağı, yerel paraların ortaya çıkacağı yönünde. Bu konuyla ilgili de zaten, e, bu videonun sonunda bir haberim daha var. O da aslında gittiğimiz sistemi bize net şekilde gösteriyor ama ondan önce daha önemli haberler. Trump Powell'ı kovmaktan vazgeçti. Zaten beklenen bir durumdu. Kimse aslında dünyada evet çok konuşuluyordu çünkü haber değeri vardı. Adam orada bir şeyler söylüyor. Medyanın da bunları vermesi normal ama ben kimsenin de inandığını düşünmüyorum ki özellikle Avrupa'dan ve Amerika'nın içinden gelen, e, tepkilerden sonra Trump'ın Hazine Bakanı Bessent ve Ticaret Bakanı Lutnick'in ısrarları sonucunda bunun sonuçları çok kötü olur Amerika için sözlerinden sonra Powell'ı görevden almaktan, Powell'ı kovmaktan vazgeçtiği belirtiliyor Amerikan medyası tarafından. Şunu da belirtelim ki dün de söylediğim gibi zaten Donald Trump'ın ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin devlet başkanının, Trump'la ilgili bir konu değil çünkü sadece devlet başkanının Fed başkanını görevden alma gibi bir yetkisi zaten yok. Ama bir sebep, yani bir insider trading ya da ahlaki bir sorun ya da çok ciddi bir problem olduğu zaman Trump bunu yapabiliyor ve daha sonra da kongrenin bu konuda tabii ki onay vermesi gerekiyor. Yani iş zaten sadece Trump'la da bitmiyor. Amerika'da birçok konuda böyle bu. Yani güçler ayrılığı Amerika'da çok net şekilde uygulanan, uygulanan bir sistem ve öyle devlet başkanı, dünyanın en büyük devletinin başkanı da olsa öyle her istediğini yapamıyor Amerika'da. Onu da belirtmekte fayda var. Yani Amerika'yı sevelim, sevmeyelim, Orta Doğu'da yaptıkları, dünyada yaptıkları konusunda eleştirelim ama bu güçler ayrılığını Avrupa ile birlikte Amerika tüm dünyada uygulayan en iyi ülke diyebiliriz. Bunu net şekilde söyleyelim. Sevelim sevmeyelim, yiğidi öldüreceksin, hakkını vereceksin. Wall Street Journal'ın bir haberi daha var. Amerika Birleşik Devletleri çok büyük ihtimalle Çin'e uyguladığı tarifelerde yüzde ellilik indirime gidecek diyor. Finans dünyasının, Amerikan medyasının en büyük toplarından, ağır toplarından biri olan Wall Street Journal ki bu haberin bugün akşamüstü saatlerinde ortaya çıkmasının ardından da Beyaz Saray'dan bir açıklama geldi ve Beyaz Saray tarife konusundaki adımlar tek taraflı değil, Çin ile olan görüşmelere göre şekillenecektir dedi. Tam da yani bunu biz Wall Street Journal'ın açıklamasına göre yapıyoruz demiyorlar ama tam da o haberin paylaşılmasından sonra Beyaz Saray'dan bu böyle bir açıklamanın gelmesi de dikkat çekmiyor değil açıkçası. S E C'nin kripto dostu olan e, Yeni başkanı diyelim Paul Atkins resmen başkanlık koltuğuna oturdu. Dün akşam yemin etti ve Trump'ın da desteğiyle Paul Atkins en sonunda S E C'nin başına geçti. iki bin yirmi birden bu yana başkanlık yapan ve aslında başkanlığından önce kendisinin de bir kripto dostu olduğu Gary Gensler'ın ardından, e, Paul Atkins de geçmiş oldu. İnşallah, e, Gary Gensler gibi bir performans göstermez. Çünkü dediğim gibi Gary Gensler'dan da kripto dünyası çok umutluydu. Yani, e, üniversitelerde, M I T'de Bitcoin dersi veren, onun dışında kripto paralarla ilgili, blok zinciriyle ilgili dersler veren ve bu sistemi ciddi şekilde savunan biriydi. Ama, e, S E C başkanlığı döneminde adeta kripto dünyasına muhtemelen, tabii ki çok büyük ihtimalle de Biden hükümetinin emriyle savaş açmıştı. Gary Gensler görevi bitirmeye başladı. Yani görevinin sonuna geldiği dönemde de Gary Gensler'ın ben Bitcoin'e hiçbir zaman karşı durmadım, Bitcoin'i hep ayrı durdu, e, tuttum dediğini de hatırlıyorum. Orada yavaş yavaş geri vites yapmaya başlamıştı. Evet, yani kripto paralar için söylediği kadar, yani genel kripto dünyası için söylediği sert sözleri Bitcoin için genelde söylemiyordu ama Bitcoin'i de öyle açık açık savunmuyordu. Hep sessiz kalıyordu Bitcoin'le ilgili. Yani o ben hep Bitcoin'i savundum sözü de biraz yalana giriyor Gary Gensler'ın, onu belirtmekte de fayda var. Evet, e, Trump Powell'ı görevden almaktan vazgeçti demiştik. Bu haberi vermiştik. Hazine Bakanı Bessent konuştu, e, ve Amerika ile Çin'in önünde anlaşmak için, tarifeler konusunda anlaşmak için büyük bir fırsat var dedi Hazine Bakanı Bessent. Bakın, Amerika'nın Çin'e karşı attığı adımlarda nasıl yavaş yavaş geri adım atmaya başladığını, nasıl yavaş yavaş geri vites yapmaya başladığını görüyorsunuz değil mi? Bir bugün Wall Street Journal'ın haberi geldi ki Wall Street Journal içeriden haber almadan böyle yani, e, haberler çok yapmaz. Magazine doğru kaymaz bu konularda Wall Street Journal. Onu belirtelim. Tekrar edelim, ne demişti Wall Street Journal? Amerika yüksek ihtimalle Çin tarifelerini yüzde elli düşürecek diyor ki içeriden almadan yapmaz diyorum. Hatta bazen Amerikan devletindeki kişiler bilerek, isteyerek bu tür haberleri Wall Street Journal gibi, Financial Times gibi gazetelere sızdırırlar. Bilerek sızdırırlar. Bu da öyle olmuş olabilir ya da, e, gazetenin kendi bir, e, bilgi sağlayan, e, nasıl diyelim kaynağı vardır. O kaynaktan almıştır ama bunu çok görüyoruz. Yani Fed'den de bazen bilgiler sızdırılır. Wall Street Journal'a, e, başka konularda bilgiler sızdırılır. Bu olur. Dolayısıyla, e, Çin konusunda nasıl yavaş yavaş geri adım attığını görüyoruz. E, iki ülkenin önünde ciddi bir fırsat var diyor. Bakın Amerika'nın Hazine Bakanı. Trump'ın bundan bir ay önceki açıklamalarına bakın. Çin şöyle böyle, değil mi? Ne kadar sert.
Şöyle yaparız, bize gelirlerse biz de onun iki katını yaparız ki yaptı. Ama sonra e, Çin dışında kalan birçok ülkede de yine ertelemeye gitti. Bessent ne demiş başka? Çin ekonomik sistemini değiştirmeli, güçlü dolar politikamız da devam edecek diyor Amerika'nın Hazine Bakanı Scott Bessent. Trump'tan da açıklamalar var. Kısa ve öz bir açıklama. Çin ile adil bir anlaşma yapacağız diyor. Şimdi tabii Trump adil dedi diye gerçekten adil bir anlaşma mı olur yoksa yeni bir kriz mi çıkar bilemiyoruz ama yavaş yavaş hem Beyaz Saray hem Amerikan medyası hem de Hazine Bakanı aracılığıyla sanki Trump da yavaş yavaş biraz da frene basalım artık demeye başladı gibi geliyor. Bugün Amerikan borsalarında da yine yüzde iki buçuk ila üç buçuk arasında yükselişlerin olduğunu da belirtelim. Biraz önce I M F'nin ekonomik sistem hakkında yaptığı açıklamayı okurken ya da blog yazısını okurken videonun sonunda da sistemin nereye gittiğine dair bir haber daha vereceğim demiştim. Şimdi son olarak o haberle bitirelim. Biliyorsunuz Amerika'daki büyük madencilik şirketlerinden, Bitcoin madenciliği şirketlerinden biri de Riot Platforms. Özellikle Texas'ta çok büyük tesisleri var. Binlerce makina, e, Texas dışında da birçok eyalette de yine ciddi şekilde e, makina çalıştıran, binlerce makinayı çalıştıran bir Bitcoin madencilik şirketi, şirketi Riot Platforms ve bugün Bitcoin'lerini teminat göstererek Coinbase borsasıyla yüz milyon dolarlık bir kredi anlaşmasına vardı. Bakın sadece Bitcoin'lerini teminat göstererek, başka hiçbir şey yok. Mesela son dönemde bunu buna benzer adımları MicroStrategy şirketinin de attığını görüyoruz. Ama MicroStrategy de biliyorsunuz düzenli olarak Bitcoin alımlarıyla, yani sermaye toplayıp e, o sermayeyle kredi alıp o sermayeyle Bitcoin alan ve daha sonra özel tahvil satışları, hisse satışları üzerinden de e, tahvil çıkartıp işte oradan elde ettiği sermayeyle de e, Bitcoin toplayan bir şirket. Bu burada Riot Platforms böyle yapmadı. E, hiç özel tahvil çıkarmadı, özel hisse satışı yapmadı. Peki ne yaptılar? Sadece Bitcoin'lerini teminat gösterdiler. Zannediyorum yirmi bine yakın da Bitcoin'i vardı. En son e, çeyreklik raporlarında böyle açıklamışlardı. E, yeni çeyreklik raporlarını da bir Mayıs'ta açıklayacaklar. Dolayısıyla yani dünyanın ve Amerika'nın en büyük madencilik, Bitcoin madenciliği şirketlerinden biri olan Riot Platforms Bitcoin'lerini teminat göstererek, bakın bir bankayla da değil, bu da çok önemli. Bir bankayla da değil, bir kripto para borsasıyla, ama Amerika'nın en büyük kripto para borsasıyla bir kredi anlaşmasına vardılar ve hiçbir şey yok. Bakın kendi yatırımcılarından, kendi hissedarlarından ya da özel bir e, hisse satışı üzerinden de değil. Bir sermaye toplama yok burada.
Çünkü siz e, özel hisse satışı veya özel tahvil satışı üzerinden sermaye topladığınız zaman onu önümüzdeki dönemde ödemek zorunda kalıyorsunuz o e, hisseden para verenlere size ve hisse arttırımına gitmek zorunda kalıyorsunuz. Bu da hisselerinizin e, belli bir oranda seyreltilmiş olmasına ve değer kaybına uğramasına yol açabiliyor. Yani siz on tane hisseniz varsa, atıyorum şimdi örnek olarak, çok basit anlatıyorum tabii, onu yirmiye çıkarıyorsunuz ve sonuçta hissenizin değeri orada bir seyreltilmiş duruma geçiyor. Burada öyle bir şey de yok. Yani hisseler de değer zaten yüzde ona yakın arttı Riot Platforms hisseleri de. Burada sadece Bitcoin'lerin teminat gösteriyor. Bu Bitcoin teminatı üzerinden kredi alma durumunun ben önümüzdeki dönemde ciddi şekilde artacağını, Bitcoin teminatlı borç almaların tüm dünyada bankalar tarafından kabul edilmeye başlanacağını düşünüyorum. Eğer bankalar, hele o Goldman Sachs'lar, Morgan Stanley'ler, J P Morgan'lar, işte U B S'ler, ee, onun dışında Barclays, İngiliz bankaları gibi mesela ya da Fransız bankaları, işte e, neydi o Societe Generale gibi bankalar eğer Bitcoin teminatı üzerinden kredi vermeye başlarlarsa işte o zaman Bitcoin tartışmaları kapanır. Zaten kapandı da şu anda, bakın dikkat ediyor musunuz hiç Bitcoin e, dolandırıcılıktır diyenlerin sayısı bundan beş sene önce, üç sene önce ne kadardı? Şimdi ne kadar? Zaten o tartışma bitme noktasına geldi ama büyük yüz yıllık, yüz elli yıllık bankaların ve Avrupa ile Amerika'nın en büyük bankalarının bunu kabul etmeye başlaması bana göre Bitcoin'in artık tüm dünya tarafından resmen kabul edilmesi yönünde atılacak son adım olur. Onu belirtelim. Tabii ki bu da çok büyük bir adım. yüz milyon dolar kredi hiç az değil. Ama e, Amerika'nın, Amerika'da sonuçta Nasdaq borsasına kote olan da bir şirket Coinbase borsası. Amerika'nın ve dünyanın en büyük kripto para borsalarından bir tanesi. Ve siz elinizdeki on beş yirmi bin adet Bitcoin'i teminat göstererek çok rahat bir şekilde e, kredi alabiliyorsunuz. Dünyanın gittiği yer, I M F'nin de belki bugün söylemek istediği ama söylemeye cesaret edemediği sistem bence buraya doğru gidiyor. Altın da bu anlamda ciddi bir yer tutacaktır tabii ki Bitcoin ile birlikte ama Bitcoin dijital olması, kolay gönderilebilmesi, transfer edilebilmesi ve altından aslında çok daha kısıtlı bir varlık olması sebebiyle de Bitcoin bence altından çok daha öne çıkacak. Yine yirmi dakikaya yaklaştık ama bugün çok fazla haber vardı. Çok önemli haberler vardı. Çok da kısa tutamadım videoyu. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.